Selam arkadaşlar. Şimdi en son biliyorsunuz Tofaş'ımızı yapmıştık. Ee, taklalar falan atıyordu. Onu ben birazcık düzelttim. Şöyle göstereyim size. Şu an araca binme inme kısımlarını falan da yapıyoruz. Şunu da full screen yapalım hemen bir saniye. Sadece size göstermek için şu an yapıyorum arkadaşlar. Ee, ses. Bir dakika, şu aracın sesini kapatmam lazım. Şu an ses kodunu yazarken dedim daha fazla ilerlemeden videoyu başlatayım dedim. Şu an şurada bulunan tekerler e, aşağıda gözüküyor ama binince düzeliyor. Onları halledeceğiz. Şu şekilde. Burada kamera takibini falan da ayarladım. Most Wanted tarzı yaptım. Şimdi sürerken göreceksiniz. Yalnız burada dünya düz olduğu için e, çok net belli olmuyor. Ona uygun bir tane şey yükleyeceğiz. E, harita yükleyeceğiz test için. Böyle bakın tekerler dönüyor. Gördüğünüz gibi. P'ye bastığımda park freni falan çalışıyor. Onları ayarladım. Şimdi şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Bakın izleyin şimdi. Kamera Most Wanted tarzı takip ediyor. Bakın arabanın sağ sola yatışları falan mükemmel. Süspansiyonlara laf yok zaten. Arabayı basacağız bu arada. Şuraya denemek için başka başka değil de eski arabayı da koydum. Şöyle bir çarpayım ona. Bakın fiziği de harika. Şuraya da rigid body'de kutular ekledim. Şöyle kutuları falan da ezebiliyoruz arkadaşlar. Yani ezemiyoruz da itebiliyoruz daha doğrusu. Şöyle götürebiliriz bunu. Her neyse işte. beş kilometrenin altındaysak da bakın şu an basıyor mesela, yavaşlayın diyor. Şimdi durdum. Park frenine bastım. Araba şu an gitmiyor arkadaşlar ve inebiliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabii şu an kapıları cartları curtları yok. Ee, şey demiştim hatırlarsınız. Kapıları, kaputu, cartı curtu açılır olacak. O kısımları halledeceğiz. Ama şu an arkadaşlar bunun sesiyle ilgili bir sıkıntım var. Onu yapay zeka ile birlikte bir düzeltmeye çalışacağım. Ee, bir bakıyorum şu an kodlarımı bir incelemem lazım. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şimdi muhtemelen şurayı değiştireceğiz arkadaşlar. Aynen, Flood Engine'e bilmem ne. Şimdi bu kodları kaybetmemek için şunları bir kapatayım. Çünkü hata verirse bunları kullanacağım. Buraya da şey ekleyeceğiz. If speed demiş bu ama. Car speed'in içine mi yazıyoruz onu? Car engine sound. Hmm. Nereye ekleyeceğiz baba? Ha, şunun altına ekleyeceğiz. Okey, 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 tamam. Şunu alacağız baba. Şuraya ekleyeceğiz. Sonra geleceğiz buraya. Bakalım kodlar hata verecek mi? Yapay zekaya yazdırabilirsiniz ama kodu da bilmeniz lazım. Neyi nereye yazacağınızı. Ama tabii yapın yapay zekayla, sıkıntı yok. Şimdi bir başlatalım. Sesleri de açtım. Bir bakayım. Hmm.
Oo. Peki şöyle bir şey yaparsam. Şimdi şuradan bakacağım. Yeni eklediğim kodlar nerede? Şurada. Araba boştayken engine sound'unu ikiye düşür baba. Çok çıkartma engine sound'unu. Bir deneyelim. Evet, pitch'i düşük bak. Güzel. Bin baba. Biraz oynanması gerekiyor seslerden. Lak diyerek kapatmaması lazım sesleri. Tabii o bizim eklediğimiz seslerden kaynaklı şu. Bu sesten dolayı bu çok düz bir ses. Ama şu anlık herhangi bir sorunumuz, sıkıntımız yok gibi yani. Güzel duyuluyor. Hmm. Bir saniye. Bir saniye. Buraya herhangi bir şey eklemiş mi? Eklemiş. Pitch'i var. Tamam. Volümü var. Gayet güzel. Gel kardeş buraya. Başka hangi yerimiz? Herhangi bir sound. Pitch. Tamam. Speed. Hızlandıkça artar. Şunu beş yap. Bir daha dene şu sesi. Hadi bakayım. Hızlanalım mı? Hız göstergesi falan eklemedim. Ekleyeceğim onları. Oo, ses yalnız ses. Sesi güzel. Hatta siz de şöyle bir şey yapalım. Ee, bunu burada ne denir? Online sorucu bir al bakayım. Test ederken harita ekleyelim arkadaşlar. Haritada test edelim. Map'lerden güzel bir harita buluruz inşallah. Nasıl bulacağız kardeş? Öyle map değil ya. Road. Ama burada şey bulacak bize şimdi değil mi? Ha, Microverse Roads ama bu şey. Hmm, yol yapma plugin'i gibi bir şey değil mi? Test Road. Nasıl yazılır bilmiyoruz ki kardeş. Terrain Editor'da şu bedavalara bir gel bakayım. Bizim paramız yok kardeş. Biz fakiriz, o yüzden bedava şeyleri kullanacağız. Mesela beşli controller. Şu harika bir şeye benziyor bu arada. Onu daha sonradan deneriz arkadaşlar. Burada karton racetrack var. Gerek yok. Prototype map. Buna test map diye yazarsak belki gelir güzel bir şey. Low price'da tamam. Test map. World Builder var. Hmm, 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 hmm. Oğlum yok mu güzel bir harita? Oha, Spitfire yapmışlar.
<laughs> Heyecanlandım Spitfire'ı görünce. War Thunder oynayanların gözleri yaşlı şu anda. Dın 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 dın. Oğlum harita yok mu lan kardeş? Race track yazarsam gelir belki ya. Race. Çıkın yukarıya. Racing Starter Kit Free değil. Üçte Race Track lazım. Race Car bir sound effect. Rally Car'ın sound effect sesleri var bak. Drift Race Track. Aha bak bulduk bir tane. Aha Mountain Track ama bunlar paralı işte kardeş. Üzüldüm. Üzüldüm. Karton Race Track'i mi kullansın? Hadi bunu kullanalım, ne yapalım? Yani test etmek için de para vermek istemiyorum. O yüzden assetlerime ekle. Eklerim mi kardeş? Open Unity. Aç kardeş. Hadi kardeş. Gel de download kardeşim. Şimdi haritayı importladım. Hadi sizinle birlikte bakalım arkadaşlar. Carton Tracks. Bunlar mı bunlar? Prefab'lardan direkt prefab'ları burada. Şu sahneyi bir scan'e al bakayım. Şunu da geriye doğru çek bir bakalım baba. Hmm. Mesh mi bu? Mesh bu değil mi? Bir dakika. Şunu bir al. Bu hangisi? Yolların oldu. Bu ağaçların oldu. Bu başka ağaçlar. Tamam, şimdi bunu ekleyeceğiz. Ama bunların materyalleri gördüğünüz gibi hepsi patlamış. Bir bunun materyali düzgün. Nasıl gözüküyor bu? Nasıl güzel yapmışlar. Çalışılmış bunlara. Okey. Fizik materyalleri. Bunlara tire var. Oo, oo, kardeş. Prefab'lar. Duvarlar bilmem neler. Bak bunları kullanabiliriz aslında. Aynen. Daha sonradan. Şimdi harita nerede kardeşim? Bize haritayı bir göster de bir test edelim. Hatta bunları bir kapat bekle. Track bir. Heh, demo scan. Single object sistemi complete track demo. Şuna gel. Cancel. Şuraya at. Ben uzaklaş şundan iyice. Şöyle bir dakika. Hı. Şimdi buna bir ton materyal eklememiz lazım bizim. Road marks. Bu materyaller neyin içinde? Mesh'ler değil, şunun içinde materyaller. Road nerede kardeşim? Heh, road. Road marks. Bunlar standart specular bilmem ne setup'lar görünmüyor. O yüzden şöyle hepsini seçip ee, Şunu simple it yaparsak gelir. Beyaz bir şekilde bile olsa bakın meshlerimiz geldi. Okey. Bunun devamını halledeceğiz ama şimdi şimdi main kameraya gerek yok. Sen bir git bakayım. Directional light bu kalacak. Sizi kral lan dur. Sizi şöyle bir ana yerden bir geriye iterim. Bir saniye. Hatta bu yolla şunu bağlayıp Tofaş'ı oradan oraya geçirebilir miyiz? <laughs> Değişik fanteziler. Ya geçiririz. Niye geçiremiyorum? Tamam. Gel bakayım kralı. Başla bakayım. Hatalar verecek eminim vereceğine. Ha vermedi lan. Şehrimize bir gidelim Tofaş'ımızla. Yolda sürmek istiyorum. Çok yükseltmişim. Evet, yolların meshleri ekli olmadığı için gördüğünüz gibi ne oldu orada? Bir takım sıkıntılar oldu. Şu directional light'ı da yok et şuradan. Hmm. Burada kimin mesh'i var? Bunun mesh'i var mı? Bunun yok. Burada sadece yolun mu mesh'i var? Yolların da mesh'i yok. Allah Allah. Arch, Boxlar, garage door. Road nerede kardeşim? Road değil mi? Road. Overmod Buildings. Pardon, bu road değil ki. Yol. Hah, yol şu. Bu yol değil mi? Yol bu. Mesh Collider'ı sadece yolun mesh collider'ı var ki dışarının yok. Enteresan olmuş bu kardeş. O zaman şöyle yapalım. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Bak şimdi. Sonuçta bunu test etmek için kullanacağımızdan dolayı buton template mi? Git kardeş, gerek yok. Şu sahneyi hani al geride. Böyle. Bunların hepsini seçemedim. Şunların hepsini böyle bir çek bakayım yola kadar. Aşağıya binip bakalım. Yola sıfırlayacağım şimdi. Hiç uğraşamam çünkü başka türlü. Üst alt tarafı test edeceğiz. Nedir yani? Böyle sıfırlarsak bakayım. Birazcık aşağı indirebilirim bunu. Böyle. Ben geçebileceğim yer yok sanırım. O yüzden o yüzden şu tarafa alırsam buradan geçiririm kendime. Böyle. Aradan aradan yola geliriz bence. Hadi bakayım. Görelim. Bin baba. Şu mouse'un gitmesi gerekiyor. Bak normalde gidiyordu. Yeni haritada gitmiyor.
Bunlarda meş yoktur inşallah. Duvar var değil mi orada? Oğlum ben niye böyle uğraştırıyorum kendimi ya? Bak şimdi. Adamlar buraya duvar çekmiş oğlum geçmeyelim diye. Bu tam olarak hangisi? Direkt onu silebilirim aslında ya. Bunlar değil. Hı, şu. Sen bir git kral. Gel şimdi yeniden. Nice. Bin baba. Al göre. Sesi değiştireceğim. Sesler şu an sistem çalışıyor mu diye eklediğim şeyler. Şuradan geçiyorum. Ha geçiyor tamam, meşi yokmuş, güzel. Hop yola girdik. Bu yolun meşi vardır inşallah. Tamam. Yoldayız. Güzel bir arabamız güzel oluyor ya. Genişten bir gidelim bakalım. Oy be. Lastik sesi. Oğlum drive atıyoruz lan. Oğlum şu var ya, Zafer'in tatlı şeyi. Ne denir ona, o işte. Gözlerim doldu. <laughs> Ver bakayım. Dur yavrum. Yaz var ya. Araba güzel olmuş. Şöyle savuralım. Yalnız güzel topluyor kendini bak harbiden. Space. Şimdi bir dakika, buna şöyle bir şey yapalım. Ee, dur dur kanki. Game'e gel. Şöyle aç bakayım bunu, maximize focus'u al. Scene'e geri gel. Doğan'ı bulalım şuradan. Tamam. Senin hızlanmanı beş. Son hızını üç yüz yapacağım. Brake force'u Brake force'u iki yüz ellide kalsın. Başlat bakayım şimdi ben. Al gelen.
Basalım mı arabayı ya? Arabayı basalım bence bir tık. Böyle bir yaklaşıp da göreyim. Şöyle aldım. Süspansiyon, süspansiyon neredesin? Kral. Speed. Bir saniye. Ee, bunlar ses bura değil. Tekerlerde. Oğlum ben niye orada arıyorum? Front left, rear right. Şurada. Arabayı basacağız. üç yaparsak. Heh işte bu bak. Al game'e göre. Test ediyoruz. Basık Tofaş. Hadi oğlum var ya, basınca daha iyi oldu ha. Oğlum mükemmel olmuş lan. Bahçeye uçmasak iyiydi, o ayrı mesele de o da bizim hatamız. Şeyden dolayı. E, nerede o? Doğan slx arabayı normalden biraz hızlı yaptığımız için bunu iki yüz elliye al kanki. Max speed. Daha klavyenin sıfır tuşu bozulmuş herhalde. Maksimum yüz doksanmış. Öyle ayarlanmış. Neyse onları hallederiz. Hızlanma burada. Asterisk Angel yirmi yedi değil, sen otuzsun. Maksimum dönüş. Dönüş sıfır beş. Tam okey olur. Tamam. Tamam. Anti-roll'ları falan ayarlı. Güzel. Sesleri kullanıyoruz. Onlardan yana da sıkıntı yok. Şunu kapatabiliriz. Şimdi Collider şey nerede? Böyle çık yaradan. Bu tekerleklerin, e, şunların şeyi var arkadaşlar. Friction'ları, cartları, curtları var. Forward friction mesela şurada gördüğünüz gibi. Sideways friction, sürtünmeleri, aracın yere basma kuvveti falan, bunların hep ayarlanması lazım. Bu lastiklerin bir de kütlesi var. otuz. Lastiğin kütlesini ve otuza alalım. Süspansiyon distansını da üçe yeniden alalım. sıfır iki, sıfır dört, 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 tamam. Yeniden son bir test daha yapalım şu araçla. Binelim baba. Hatta bu arabanın ağırlığını ben kaç yapmışım? Rigid body'den sekiz yüz. Senin ağırlığın... Dur. Senin ağırlığını şöyle beş yüz alalım. Bu şeyden ayarlayınca uçuyor araba. Oo, beş yüzde daha iyi tepki veriyor bak. Şu an, şu an, şu an güzel oldu. Bak, düz, düz yol ve süspansiyon testi. Yaylanıyor mu? Evet. Şuraya gel.
Şuradan daha net anlarız bir saniye. Ne oluyor baba? Biz yaptık bunu ya vallahi. Ağaçlarda kolaydır olmadığı için. Oğlum çok güzel oldu be. Tamam, burada sonlandıralım. Evet. Bundan sonra yapacağım şeyleri daha çok kafamda ayarladım. Hmm. Sahneyi kaldıralım. Remove scene. Yes. Tofaşımıza geri gel baba. Heh, mouse'umuza gitti. Güzel. Arabayı da bastık. Bundan sonraki videoda ne yapacağız arkadaşlar? Kapılarını, cartlarını, curtlarını ekleyeceğiz. Ve ben sesleri zaten güzel sesler bulup düzenlemiş olurum. O zaman fişek. Farlarını, ışıklarını falan ayarlayacağız. Evet, bu video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Vallahi ben ee, yolu koyunca test yolunu bu kadar performans vereceğini düşünmedim. Güzel de oldu. Bu arada size de şeyi göstereyim. Bir saniye. Şimdi merak eden arkadaşlar da olacaktır illa ki. Şimdi arabanın arkadaşlar şu car camera follow, burada bulduğunuz gördüğünüz zımbırtı şu aslında. Doğan S L X'te şu araba kamerasında follow. Şu car follow arkadaşlar. Şuraya koyduğum boş game objeyi takip ediyor. Arabanın tam ortasında, tamam mı bu? Script'te de, diğer script'te de şöyle. Nerede o? Car in out. Bu da arkadaşlar şu script. Bunu da arabanın içine, nerede? Doğan S L X. Şu arabanın içine koydum. Buraya oyuncu, oyun karakterini, şu zımbırtıyı tanımlıyorsunuz. Ama bu single, single player için geçerli. Multiplayer'da farklı bir sistem yapıyorsunuz arkadaşlar. Player tag zaten burada. Car controller. Bunu koymazsanız tabii player tag olan herkes binebiliyor. Şu an multiplayer'da ayarlı bu arada. Car controller script'i de şu script. Bunu buraya atıyorsunuz. Çünkü araç script'i ilk başta kapalı, oyuncu bindiğinde açık hale gelmesi gerekiyor. Burada kameraları falan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. The exit point diyor ya, bu da araçtan inileceği nokta. Şu anda şu yeşil alan içerisinde arabaya binilebiliyor F'ye basarak. Ben onu değiştireceğim yerine. Şimdilik böyle. Sadece şu sol kapının olduğu yerden binilebilecek yani kısacası. Onu da zaten şuradan şöyle ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Hatta sizinle birlikte onu da ayarlayayım bir dakika. Böyle olsun. Şöyle hatta küçült baba.
Z'den geri çek. Böyle. Sadece sol kapıdan binmeyi şöyle bir ayarlayalım. Kapının yüksekliğini al kardeşim. Bozma. Hatta çok yakından binsin. Güzel. Bakayım yeterli bu mesafe. Bu mesafe gayet arabaya binmek için yeterli bence. Fazla bile bu arada. Bir deneyelim. Bu taraftan artık binemiyorum F'ye basınca. Klavyenin sesini duymuştursunuz. Buraya gel. Şu an bindim ben. Ve buradan da gördüğünüz gibi hop biniyorum. Exit point'te de tabii şu an sıkıntı var. Çünkü buradan da şuradan biniyorum. Tak diye exit point'ı rastgele önüne atıyor. Şimdi exit point'i içinde şöyle bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Hatta onu sizinle birlikte ekleyeyim hemen. Car exit point diye bir tane boş game obje oluşturdum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle sol kapının olduğu yere getirelim. Oyuncuyu buradan indirsin şimdilik. Tabii bu duvar kenarında falan filan olduğunuzda bu sıkıntı yapar. Arabadan in, yani duvar inip duvarın içine falan sıkışırsınız ama şimdilik onu kullanacağım. Car exit point'e de nerede o? In out. Ha. Bunu koydum. Artık oyuncu şuraya iniş yapabilecek. Deneyelim. Gel bakayım. Ve bakın. Arabanın yanında oyuncuyu spamlıyor. Gayet güzel. Nasıl Tofaş? Güzel oldu, güzel oldu. Evet, benim söyleyeceğim şu an aynen bu kadar değil. Neden bu kadar değil? Ben şeyi anlatıyorum. Bu inmeyi, binmeyi kontrol ediyoruz. Gösterdim zaten. Şu parking brake'de arkadaşlar P'ye bastığımızda arabayı durdurma muhabbetini sağlıyor. Yani aracın rigid body'sini kilitliyor. Ee, car controller script'ini kapatıyor. Bunu kapatmazsanız yani indiğinizde karakter yürürken araba da hareket eder. Olmaz. Sonra bunu tabi arabayı çalıştırma falan filan da ekleyeceğim ben. Yani araba şu an direkt çalışır halde öyle olmayacak. Arabayı bindiğimizde atıyorum O tuşuna basacağız ya da I tuşuna basacağız. Araba çalışacak. Onları ayarlayacağız. Onun dışında da şu anda bir güncelleme yapmak şu an istemiyorum. Çünkü midem bulandı. Bayağıdır uğraşmaktan. Evet. Yani farklı bir şey yok. Şu an her şey güzel. Hatta şu tekerleri biraz yukarı alalım ya. İkisine. Böyle. Oyun başlangıcında tuhaf konumlarda <laughs> duruyor tekerler. Bunları da şöyle yukarı çekip birazcık şuraya al da biraz gerçekçi olsun. Bakayım.
İndiğim zaman düzeleceksin değil mi? Ha, şu diğer tarafta. Düzeldi. Ama bununla aynı konumu alırız. Hatta bunu şöyle bir gel kanki. Ee, Transform'undan rotation'ı önemli değil. Şu arabayı bir durdur. Bir saniye. Kitle şu arabayı. İn şuna ayardan. Şunu bir kopyalamam lazım her teker için. Front left. Hatta şu değerlere bakayım. bir sekiz, bir sekiz, sıfır beş, sıfır beş, bir sekiz, bir sekiz, sıfır beş, sıfır beş. Hemen ayarlayalım. Bunların ikisi eksi bir nokta sekiz. Bunların ikisi sıfır nokta eksi sıfır nokta beş. Bunlar ayarlandı. Şimdi de yüksekliklerini ayarlayalım hemen. Gel bakayım. Şu neydi? F. Gel şuraya. Şuna gel. Aynen. Tamam. Tekrar. Bir arabaya. T'den arabayı durdur. Hareket ederken yapamayız bunu. Front left. Bunu kopyala baba. Aynı mı bunlar? Evet, bunların hepsi hepsi aynı. Şu dört nokta yüz on dokuz, dört nokta yüz on, tamam, bunları ayarlayacağız şimdi. yirmi dört, yirmi üç, yirmi dört, yirmi üç. Şunları bir al baba. Dur dur. Bunları seç hepsine. Bunun hepsini aynı yap. Mis gibi. Hemen diğerlerini alalım. Front left ile bir on beş. Front right aynı. Bununla da bu aynı. Okey. bir on beş al, dur dur. Gel şuraya. Şu. Tamam, bunların ikisi bu olacak. Bunlar aynı herhalde. Bunlar da aynı. Şu an tamam, birebir aynı hale getirdim. Oyunu başlattım. Zamanki tekerlerle gördüğünüz gibi. Gel şuraya kardeş. İkisi daha şu an normalden daha iyi oldu. Aynen. Oo, jantların dönüşü falan da mükemmel ha. Ona çarpma. <laughs> Oğlum güzel oldu değil mi? Hoşuma gitti bayağı. Neyse, burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim vaktinizi ayırdığınız için. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.